Merhaba arkadaşlar. Bugün yine karşınızdayız. Mirza içeride hazırlanıyor. Mirza şu görmüş olduğunuz basketbol potasına üç tane atış yapacak iki dakika içerisinde. Ve Mirza'yı çağırıyoruz. üç, iki, bir. Mirza! Ve Mirza geldi. Hoş geldin Mirza.
Hoş bulduk.
Şimdi konuşmayacak mısın? Merhaba arkadaşlar demeyecek misin?
Merhaba arkadaşlar. E, yine gördüğünüz gibi karşınızdayım. E, basket potasına bu üç topla üç atış yaparsam arkadaşlar.
iki dakika içerisinde üç kere girdirirsen
Evet, babam bana dondurma kazandıracak.
dondurma ödülümüz var değil mi? Biraz geri gel. Biraz böyle geç. Pota görünmüyor çünkü babacığım. Hiç görünmüyor öyle. Şöyle geç biraz. Heh, tamam. Biraz öne git istersen. Biraz öne git. Tamam. Dur, başlama şimdi. Tamam, hadi bir iki tane öyle atış yap. Bir iki tane.
Olmadı.
Hazır mısın? Süreyi başlatıyorum.
Başla.
Tamı tamına iki dakikam var. üç. Dur, olmadı. Başlatıyorum. üç, iki, bir. Başla. Hadi Mirza. üç kere girdirmen lazım. Topla topları. Hızlanman lazım. Olmadı. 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 Tekrar topla.
Bir, bir, bir oluyor, olmuyor.
Oluyordu, olmadı ama. Evet. Çok yaklaşma.
Bir oldu.
Bir atışı oldu Mirza'nın. Bir buçuk dakikaya yakın süresi var. Hadi Mirza. iki atışın daha var. Olmadı. Çok yaklaşıyorsun. Biraz geri gel. Olmadı. Devam et Mirza. Bir dakika on saniyen var. Biraz sağa kay. Potayı görmüyoruz biz. Hadi Mirza. Evet. ikinci atışta başarılı. Çok yaklaşma. Hadi Mirza. Olmadı. Son elli saniye. Son sayı. Olmadı. Biraz geri. Son kırk saniye. Olmadı. Hadi Mirza hızlan. otuz beş saniye. Topla toplarını. Son otuz <laughs> saniye, yavaş.
Sağa kay biraz. Görmüyoruz. yirmi beş saniye. Hadi Mirza, bravo. Bravo. bir dakika kırk saniyede üç atış gerçekleştirdin. Ve dondurmayı kazandın ama şu an seni görmüyoruz. Biraz geri git. Tebrikler. iki dakikalık bir sürede toplam bir dakika kırk saniyede üç atışı gerçekleştirdim ve bizden dondurma kazandın. Nasıl, mutlu musun? Dinlendikten sonra gene böyle bir video çekelim mi?
Daha ben telefon oyunu oynayacağım.
Öyle mi oynayacaksın? O zaman ne yapıyoruz?
Ee, oyunun adını söyleyeyim mi?
Sen tanıtımını yap en son.
Arkadaşlar kanalıma Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın.
Biraz bağır.
Bay bay.